Olgun bir yaşa ulaştıysan ve kendini uyaran kişiler arasında yer alıyorsan, sağlık alanında çalışan bir uzmandan açık biçimde duymanın zor olduğu önemli bir mesaj var. Bu mesajın ahlaki yargılarla ya da utanç duygusuyla hiçbir ilgisi yoktur. Tamamen kalp ve damar sağlığınla, prostat bezinin işleyişiyle ve yaşam kalitenle doğrudan bağlantılıdır. Bugün 50 yaşını aşmış birçok erkeğin hatta doktor muayenelerinde bile dile getirmekten çekindiği bir konuyu ele alacağız. 60 yaş sonrasında kişisel uyarım. Yaş ilerledikçe cinsel isteğin kaybolduğu ya da bireysel cinsel aktivitenin uygunsuz, çocukça veya tehlikeli olduğu yönünde yanlış bir inanış vardır. Oysa modern klinik bilgiler bunun tam tersini göstermektedir. İnsan bedeninin yaşam boyu süren cinsel ihtiyaçları vardır. Değişen yalnızca cinsel tepkiye katılan biyolojik mekanizmalardır. Kişisel uyarım doğru şekilde yapıldığında prostat sağlığını destekleyebilen, erektil işlevi güçlendirebilen ve hatta dolaşım sisteminin korunmasına katkı sağlayabilen yararlı bir araç olabilir. Üroloji ve erkek sağlığı alanında uzman biri olarak kendini uyardığında vücudunda neler olduğunu anlamanı istiyorum. Prostat nasıl tepki verir? Kan akımı nasıl değişir? Ve kalp bu sürece nasıl yanıt verir? Ayrıca doğrulanmış bilimsel araştırmalardan elde edilen sonuçları ve sıklığın hangi noktadan sonra faydadan çok yük oluşturabileceğine dair önemli bir uyarıyı paylaşacağım. Sonunda vücudunun bu aktiviteyi artırma ya da azaltma ihtiyacı olup olmadığını değerlendirmene yardımcı olacak bir dizi bedensel işaret de öğreneceksin. Pek çok doktorun bu kadar açık anlatmadığı noktalar bunlardır. Bu bilgiler gelecekteki iyilik halini belirgin biçimde etkileyebileceği için sonuna kadar dikkatle dinlemeni öneririm. Öncelikle birçok erkeğin yaşadığı fakat tam olarak fark etmediği bir gerçeği ele alalım. Prostat yalnızca zamanla sorun çıkaran bir bez değildir. Sürekli olarak meni sıvısı üreten aktif bir organdır ve bu sıvının düzenli şekilde boşaltılması gerekir. Uzun süre boşaltılmadığında bu salgı koyulaşmaya ve yoğunlaşmaya başlar. Yıllar ilerledikçe bu birikme küçük proteinleri ve iç yüzeyden dökülen hücreleri tutabilir ve tıbbi olarak prostat tıkanıklığı olarak bilinen duruma yol açabilir. Bu tablo sana tanıdık gelebilir. Gece boyunca birkaç kez idrara kalkmak, zayıflamış bir akış fark etmek, aniden sıkışma hissi yaşayıp tuvalete ulaştığında çok az sıvı çıkması ya da mesanenin tam boşalmadığı hissinin sürekli olması. Birçok erkek bu belirtilerle uzun süre yaşar fakat bunların tıkanmış bir prostatla ilişkili olabileceğini düşünmez.
Bilimsel kanıtlar tam da burada dikkat çekici veriler sunuyor. Saygın üniversite kurumları tarafından yürütülen uzun süreli araştırmalar yaklaşık 30 bin erkeği aşağı yukarı 18 yıl boyunca takip etti. Amaç, aylık boşalma sayısı ile prostat kanseri geliştirme olasılığı arasında bir ilişki olup olmadığını belirlemekti. Sonuçlar oldukça aydınlatıcıydı. Ayda en az 21 kez boşalan erkeklerin aynı dönemde 4 ile 7 kez boşalanlara göre bu hastalığa yakalanma riskinin %31 oranında daha düşük olduğu görüldü. Burada çok önemli bir noktayı netleştirmek gerekiyor. Bu durum boşalmanın prostat kanserine karşı kesin bir koruma sağladığı ya da hastalığın asla gelişmeyeceği anlamına gelmez. Ancak bilimsel temeli güçlü olan bulgular, prostat içeriğinin düzenli şekilde boşaltılmasının bu bezdeki kalıcı iltihabı azaltmaya yardımcı olabileceğini ve bunun koruyucu bir rol oynayabileceğini göstermektedir. Prostatını tıpkı bir filtre gibi bakıma ihtiyaç duyan bir sistem olarak düşün. İçerik düzenli olarak boşalmadığında sertleşir ve daha kötü çalışmaya başlar. Buna karşılık cinsel aktivite dengeli ve sürekli olduğunda prostat genellikle daha sağlıklı kalır ve daha istikrarlı bir şekilde işlev görür. Bir sağlık profesyoneli olarak kişisel uyarımı mucizevi bir çözüm olarak sunmuyorum. Ancak ölçülü uygulandığında fizyolojik bir işlevi olduğunu kabul ediyorum. Özellikle ileri yaşlarda olup partneri olmayan veya düzenli cinsel ilişki sürdüremeyen erkekler için kişisel uyarım prostat fonksiyonunu korumada yararlı bir strateji haline gelebilir. Fakat bu fayda yalnızca prostatla sınırlı değildir. Çoğu erkeğin fark etmediği ve hayatta kalma olasılığı üzerinde doğrudan etkisi olabilen başka bir ilişki daha var. Bir ereksiyonun kalitesi yalnızca mahrem bir durum değildir. Aslında kalp ve damar sisteminin genel durumu hakkında şaşırtıcı derecede doğru bir göstergedir. Şunu yeni bir bakış açısıyla değerlendirmeni istiyorum. Penis, kalbinin nasıl çalıştığını gösteren erken bir uyarı sistemi gibi işlev görür. Ve bu hiçbir şekilde abartı değildir. Penise kan taşıyan atardamarların çapı son derece küçüktür. Genellikle 1 ile 2 milimetre arasındadır. Bu damarlar hassas, narin ve dolaşımdaki herhangi bir düzensizliği ilk fark eden yapılardır. Buna karşılık kalbe kan sağlayan damarların çapı çoğu zaman 3 ile 4 milimetre civarındadır.
Bu fark önemlidir. Çünkü damar sertliği ya da tıkanıklık başladığında önce küçük çaplı damarlar etkilenir. Bu da ereksiyon elde etme veya onu sürdürme güçlüğünün yalnızca özel bir mesele olmadığı anlamına gelir. Aslında bu durum, dolaşım sisteminin daha derinlerinde ortaya çıkan sorunların erken bir işareti olabilir. Kardiyoloji alanında yapılan çeşitli araştırmalar hem endişe verici hem de umut verici bir gerçeği göstermiştir. Ereksiyon güçlüğü, çoğu zaman kalp krizi ya da inme gibi ciddi olaylardan 3 ile 5 yıl önce ortaya çıkar. Bunu şöyle düşün. Ereksiyonlarının eski sertliğini kaybettiğini, oluşmasının daha uzun sürdüğünü ya da cinsel aktivite sırasında kolayca kaybolduğunu fark ediyorsan, bedenin sana acil bir uyarı veriyor demektir. Bu uyarı, dolaşımın aksadığını ve bunun yalnızca genital bölgede olmadığını gösterir. Aynı zorluk, kalbi ve beyni besleyen damarlarda da görülüyor olabilir. Burada hem ilginç hem de çok önemli bir nokta devreye girer. Her ereksiyon, damar sistemi için küçük bir antrenman gibidir. Bir partnerle yaşanan cinsel ilişki sırasında ya da kişisel uyarım yoluyla gerçekleşmesi fark etmez. Her iki durumda da kan yoğun bir şekilde penisin iç dokularına dolar, kavernöz boşlukları doldurur, iç duvarları esnetir ve ardından tekrar vücuda geri döner. Bu süreç pasif değildir. Mikroskobik ölçekte gerçekleşen küçük bir kardiyovasküler egzersizdir. Sürekli cinsel aktivite, ister bir partnerle paylaşılan, ister bireysel olarak gerçekleştirilen, ereksiyondan sorumlu damarların doğal esnekliğini korumasına yardımcı olur. Ayrıca damarların gevşeyebilmesi ve sağlıklı kan akışına izin verebilmesi için gerekli olan nitrik oksit üretimini ve hareketini destekler. Bu durum, uzun süre cinsel uyarım olmadan geçirilen dönemlerde erektil dokuda yaşanan kademeli bozulmayı da önlemeye katkı sağlar. Muayenehaneme gelen bazı erkekler, aylarca süren cinsel hareketsizlik sonrasında endişeyle şöyle derler: "Doktor hanım, vücudum eskisi gibi tepki vermiyor. Sabah ereksiyonlarım kayboldu. Artık ereksiyon elde etmek çok daha zor." Onlara her zaman açık bir yanıt veririm. Bu yalnızca duygusal bir etken değildir. Ortada belirgin bir fizyolojik unsur vardır. Vücudun herhangi bir bölümü kullanılmadığında kapasitesini kaybeder. Tıpkı çalıştırılmayan bir kas gibi zayıflar, etkisi azalır ve işlevi düşer. Bu yüzden erektil fonksiyonu aktif tutmanın gösterişle ya da takıntıyla hiçbir ilgisi yoktur. Bu, kardiyometabolik sağlığı değerlendiren doğal bir araç ve aynı zamanda bir tür önlemdir.
Ereksiyonun dolaşım sisteminin durumu hakkında doğal bir gösterge olarak çalışır ve birçok durumda dikkat edilmesi gereken bir şeyin habercisi olabilir. Bu noktada erkek sağlığı hakkında açıkça konuşan bu topluluğu daha iyi tanımak için sana bir soru sormak istiyorum. Hangi şehir ya da ülkeden izliyorsun? Aşağıya yorum olarak yazabilirsen seni daha yakından selamlamak isterim. Artık erektil fonksiyonu aktif tutmanın neden bu kadar önemli olduğunu anladığına göre, şimdi cinsel uyarılma başladığında vücudun içinde neler olup bittiğini incelemenin zamanı geldi. Çünkü bu süreç bilimsel açıdan son derece ilgi çekicidir. Bir erkek uyarılma yaşadığında beyin birkaç saniye içinde çeşitli kimyasal maddeler salgılar. Dopamin, isteği ve motivasyonu artırır. Nitrik oksit, kan damarlarını genişleterek kanın penisin dokularına ulaşmasını kolaylaştırır ve ereksiyonun oluşmasını sağlar. Endorfinler, duygusal gerginliği azaltır. Serotonin ise ruh halini dengeler ve bir iyilik hissi oluşturur. Bu mekanizma gençlikte nasıl işliyorsa aynı şekilde çalışır. Ancak yaş ilerledikçe bu sürecin yoğunluğu azalır. 50 yaş sonrasında vücudun ürettiği nitrik oksit miktarı belirgin biçimde düşer. Bu azalma, ereksiyonun neden daha geç oluştuğunu, neden eskiye kıyasla daha az sert hissedilebildiğini ve neden daha fazla zihinsel ya da fiziksel uyarıma ihtiyaç duyulduğunu açıklar. Ve işte birçok erkeğin bilmediği asıl önemli nokta şudur. Her ereksiyon damar sistemi için gerçek bir egzersizdir. Bu mecazi bir benzetme değil, tamamen biyolojik bir gerçektir. Kan güçlü bir şekilde içeri dolar, penisin iç boşluklarını doldurur, kavernöz dokuları oluşturan duvarları gerer ve ardından tekrar tüm vücuda geri döner. Bu süreç, söz konusu dokuların esnekliğini ve işlevsel kapasitesini korumak için tekrarlanan bir antrenman gibi çalışır. Bu nedenle dengeli bir cinsel yaşam, sağlıklı bir erektil fonksiyonun korunmasına yardımcı olabilir. Çok uzun süre ereksiyon yaşanmadan geçirildiğinde kavernöz dokular esnekliğini kaybetmeye başlar, sertlik ve esneklik kazandıran kolajen üretimi azalır ve zamanla ereksiyon güçlüğü ortaya çıkmaya daha yatkın hale gelir. Buna olumsuz bir zincirleme etki diyebiliriz. Daha az ereksiyon, daha kötü bir performansa yol açar, bu da ereksiyonların daha da azalmasına neden olur.
Bu durum, kullanmazsan kaybedersin ilkesinin erkek fizyolojisine birebir uygulanmış halidir. Burada söylediklerimi yanlış anlamanı istemem. Bu, isteğin olmadığında kendini zorlaman gerektiği anlamına gelmez. Aynı şekilde bedeninin istemediği bir şeye yönelmeni de önermiyorum. Ancak bilmen gereken önemli bir gerçek var. Cinsel yaşamını aylarca, hatta yıllarca tamamen bir kenara bırakmak, gelecekte ereksiyon elde etme kapasiten üzerinde somut ve ölçülebilir etkiler yaratabilir. İyi haber ise şudur. Bu durum zamanında fark edilirse genellikle ilk aşamalarda geri döndürülebilir. Ereksiyonlarının daha seyrek ortaya çıktığını ya da sertliğinin azaldığını fark etmeye başladığında, partnerle ya da bilinçli bir şekilde kişisel uyarım yoluyla yapılan ölçülü cinsel aktivite, bu fonksiyonun bir kısmını geri kazanmanda yardımcı olabilir. Amaç 20'li yaşlardaki cinsel tepkiye dönmek değildir. Bu gerçekçi olmaz. Ancak yaşa uygun, sağlıklı ve tatmin edici bir işlevi korumak mümkündür. Buraya kadar her şey oldukça umut verici görünüyor. Ancak neredeyse hiç kimsenin dikkate almadığı ve özellikle önem verilmesi gereken bir nokta var. Aşırı sıklık, beklenen etkinin tam tersini oluşturabilir. Bazı kişiler, düzenli boşalmanın prostat ve dolaşım için sağladığı faydaları öğrendikten sonra, ne kadar çok yaparlarsa o kadar iyi sonuç alacaklarını düşünürler. Kulağa mantıklı gelse de süreç böyle işlemez. İleri yaşlardaki bir erkek, yeterli dinlenme dönemlerine izin vermeden her gün ya da haftada birkaç kez boşaldığında pelvik taban yorgunluğu olarak bilinen bir durum ortaya çıkar. Semen boşaltımına ve idrar kontrolüne yardımcı olan kaslar, bulbokavernoz kası ve pubokoksigeal kas gibi zamanla sertleşir, gerilir ve aşırı yük altında kalır. Bu durumu elini sıkıca kapayıp uzun süre öyle tutmaya benzetebilirsin. Bir noktadan sonra ağrı, iltihap ve güç kaybı görülür. Pelvik bölgede olan da tam olarak budur. Tekrarlayan ve biriken gerginlik, testislerle makat arasındaki bölgede ağrıya, idrar yaparken yanmaya, testislerde sürekli baskı veya ağırlık hissine ve hatta daha sonraki ereksiyonlarda güçlük yaşanmasına neden olabilir. Çünkü kaslar yorulmuş halde olur ve iyi tepki vermez.
Bu durumu çok iyi özetleyen bir klinik vaka anlatmak istiyorum. 70 yaşından büyük bir erkek sürekli pelvik ağrı şikayetiyle muayeneye geldi. Daha önce birkaç uzmana gitmişti. İdrar tahlilleri yapılmış, prostatı incelenmiş fakat enfeksiyon ya da anormal büyüme saptanmamıştı. Buna rağmen şikayetleri devam ediyordu. Özellikle de orgazmdan sonra belirginleşiyordu. Ondan özel hayatındaki alışkanlıklarını dürüstçe anlatmasını istedim. Başta çekingen davrandı. Bu, o jenerasyondaki erkeklerde çok yaygındır. Fakat sonunda haftada 4 kez boşaldığını söyledi. İnternette bunun prostat kanseri riskini azalttığını okuduğu için böyle yaptığını belirtti. Amacı iyiydi. Kendine bakmak istiyordu. Ancak bedeni tükenmişti. Ona sorunun cinsel aktivite olmadığını, asıl meselenin yaşına göre miktar ve dokularının ihtiyaç duyduğu iyileşme süresi olduğunu açıkladım. Sıklığı haftada 2 kez olacak şekilde düzenledik ve evde kolayca uygulayabileceği pelvik taban gevşetme egzersizleri ekledik. Yaklaşık bir ay içinde ağrı tamamen kayboldu. Herhangi bir ilaca gerek kalmadı. Sadece bedeninin kaldırabileceği dengeyi bulmak yeterliydi. Unutmamız gereken bir şey var. Beden zamanla değişir. 30'lu yaşlarda kolay ve tolere edilebilir olan bir şey, 60'lı ya da 70'li yaşlarda fazla gelebilir. Bu sınırları kabul etmek bir zayıflık değil, aksine özen ve olgunluk göstergesidir. Sağlığını korumanın akıllıca bir yoludur. Bu tür içerikleri daha iyi yönlendirmeme yardımcı olan bir soru sormak istiyorum. Boşalma sonrasında herhangi bir rahatsızlık hissettin mi? Yanıtın evetse 1, hiç yaşamadıysan 2 ve emin değilsen 3 yazabilirsin. Bu bilgi, Maskatom, gelecekte hangi konuları daha derinlemesine ele almam gerektiğini anlamamı sağlar. Şimdi, cinsel aktivite sıklığından bağımsız olarak, ileri yaşlardaki erkeklerin rahatsızlık yaşamamak için mutlaka dikkate alması gereken bazı pratik ayrıntılar vardır. Bunlar küçük gibi görünür, ancak mahrem iyilik halini büyük ölçüde etkileyebilir. Çoğu kişinin gözden kaçırdığı bir noktadan başlayalım. Penisin derisi, vücuttaki diğer tüm bölgelerin derisi gibi yaşla birlikte değişir. Yaşlandıkça ve özellikle 50 yaş sonrasında kolajen üretimi azaldıkça cilt daha ince, daha az esnek ve tahrişe daha duyarlı hale gelir. Buna genital bölgedeki deri de dahildir. Mastürbasyon fazla sürtünmeyle, çok hızlı bir tempoda, uzun süre boyunca ya da yeterli kayganlık olmadan yapıldığında çıplak gözle görülmesi zor fakat hissedilmesi kolay mikro tahrişler oluşabilir.
Bu durum idrar yaparken yanma hissine, ertesi gün artmış hassasiyete veya bazı kişilerin yanlışlıkla idrar yolu enfeksiyonu sandığı devam eden rahatsızlıklara yol açabilir. Çözüm basittir. Fakat birçok kişi bunu bilmediği veya utandığı için uygulamaz. Uygun kayganlaştırıcı kullanmak. Bu bir lüks ya da abartı değildir. Özellikle belirli bir yaştan sonra temel bir kişisel bakım uygulamasıdır. Reçetesiz olarak herhangi bir eczanede bulunabilen su bazlı veya silikon bazlı bir kayganlaştırıcı bu tahrişleri tamamen önleyebilir ve deneyimi çok daha konforlu ve güvenli hale getirir. Şimdi de dinlenme alışkanlıklarına geçelim. Orgazm sırasında vücut prolaktin adı verilen ve derin bir gevşeme halini destekleyen, uykuya geçişi kolaylaştıran bir hormon salgılar. Bu nedenle birçok kişi daha kolay uykuya dalmak için mastürbasyona başvurur ve bu tamamen anlaşılabilir bir durumdur. Ancak farkında olmadan oluşabilecek bir kalıba dikkat etmek önemlidir. Eğer her gece uykuya geçmek için sürekli olarak bu yöntemi kullanırsan, zihin ve sinir sistemin bu rutine alışabilir. Zamanla bu işaret olmadan uykuya dalmak daha zor hale gelebilir. Bu, uyku ilaçlarında olduğu gibi kimyasal bir bağımlılık değildir. Öğrenilmiş bir alışkanlıktır. Eğer işe yarıyorsa bırakmanı önermiyorum. Sadece bu düzenin farkında olmanı istiyorum. Çünkü farkındalık, alışkanlığın seni değil, senin alışkanlığı yönetmeni sağlar. Üçüncü nokta ise genel cinsel duyarlılıkla ilgilidir. Tüm cinsel haz, yalnızca tekrarlayıcı, hızlı ve yoğun bir şekilde yapılan kişisel uyarıma bağlı hale geldiğinde, vücut zamanla bu tür bir uyaranı normal olarak algılamaya başlar. Bunun sonucunda daha yumuşak, doğal veya çeşitlilik içeren dokunuşlara yanıt vermek zorlaşabilir ve genel duyarlılık azalabilir. Beyin her zaman aynı tür uyarıyı aldığında ona alışır ve daha yavaş ya da farklı biçimlerde gelen haz uyaranlarına daha az yoğunlukla tepki vermeye başlar. Bu, kişisel uyarımdan kaçınman gerektiği anlamına gelmez. Yalnızca çeşitlilik eklemenin faydalı olduğu anlamına gelir. Kendini uyarma biçimini zaman zaman değiştirmek, her seferinde birkaç dakika içinde hızlı bir orgazm aramamak ve bir partnerin varsa onunla yakınlık kurmaya çalışmak, cinsel yanıtının esnek ve farklı uyaranlara duyarlı kalmasına yardımcı olur.
Şimdi sana çok önemli bulduğum bir konudan bahsetmek istiyorum. Bilinçli öz gözlem pratiği. Bugünden itibaren kendini uyardığın her seferde bunu otomatik bir davranış gibi yapmak yerine bedeninin verdiği işaretlere dikkat ederek yapmanı öneriyorum. Ereksiyonuna bak. Sertliği yeterli mi? Yoksa daha zayıf mı hissediyorsun? Kolayca mı oluşuyor? Yoksa her zamankinden daha mı uzun sürüyor? Boşalma sonrasında pelvik bölgenin nasıl hissettiğine dikkat et. Bir rahatlama ve gevşeme hissi mi var? Yoksa baskı ya da rahatsızlık mı duyuyorsun? Daha sonra idrar yaparken herhangi bir yanma, rahatsızlık ya da olağan dışı bir değişiklik fark ediyor musun? Hatta ertesi gün nasıl hissettiğini de değerlendir. Enerjik misin yoksa belirgin bir nedeni olmadan halsiz ve yorgun mu hissediyorsun? Eğer kişisel uyarımdan sonra fiziksel ve duygusal olarak iyi hissediyorsan, ağrı ya da rahatsızlık yaşamıyorsan ve enerjin dengede kalıyorsa, büyük ihtimalle bu yaşam döneminde bedenin için uygun bir sıklıktasın. Ancak olumsuz belirtiler tekrar ediyorsa, ağrı, idrar yaparken yanma, kalıcı yorgunluk ya da pelvik gerginlik gibi bedenin sana çok açık bir mesaj gönderiyordur. Sıklığı veya yöntemi ayarlaman gerekiyor. Bedenin her zaman iletişim kurar. Asıl soru, senin bu mesajları içtenlikle dinlemeye hazır olup olmadığındır. Bugün öğrendiklerin, kişisel uyarımı yalnızca fiziksel bir eylem olarak görmenin çok ötesine geçiyor. 60 yaşından sonra cinselliğin ortadan kaybolmadığını veya utançla yaşanması gereken bir şey olmadığını konuştuk. Yalnızca farklı bir forma büründüğünü ve daha fazla özen ile farkındalık gerektirdiğini gördük. Ayrıca prostatın tıkanmayı önlemek için düzenli aktiviteye ihtiyaç duyduğunu, ereksiyonun kalp ve damar sağlığının erken bir uyarı sistemi gibi çalıştığını ve asıl önemli olanın dengedir, aşırılık da değildir, tamamen uzak durmak da. Kapanıştan önce sana önemli bir soru sormak istiyorum. Cinsel sağlığın ve genel sağlığın hakkında şimdi kendini daha net hissediyor musun? Eğer bu içerik sana daha iyi bir anlayış sağladıysa, evet, yazabilirsin. Cinsel isteğin bir sorun değil. Asıl engel, bedeninin nasıl çalıştığını henüz tam olarak anlamamandı. Ve bugün bu anlayışa doğru bir adım daha attın. Erkek sağlığı ve üroloji alanında uzman biri olarak amacım, sana dürüst ve net bilgilerle eşlik etmek.
Bu alanda çoğu kişinin konuşmaktan çekindiği konuları açıkça ele alıyoruz çünkü iyiliğin suskunluklarla değil, gerçek açıklamalarla desteklenmeyi hak ediyor. Bu mesaj sana yardımcı olduysa fayda görebilecek biriyle paylaşabilirsin. Bir arkadaşın, bir aile üyen ya da benzer soruları sessizce yaşayan biri. Erkek sağlığıyla ilgili ciddi, saygılı ve tabu içermeyen daha fazla içerik almak için abone olabilirsin. Eğer bu bilgi sana yararlı olduysa, daha fazla kişinin bu içeriklere ulaşmasına yardımcı olmak için bir beğeni bırakabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Orada da mitleri birer birer ele alacak ve sağlığını hak ettiğin açıklıkla desteklemeye devam edeceğiz. Derin bir nefes al, kendine iyi bak ve bedeninin sana söylemek istediklerini dinlemeyi sürdür.